Sevgili öğrenciler, divan edebiyatında sanatçılar sadece şiir türünde eser kaleme almamıştır. Nesir, düz yazı türünde de çeşitli eserler yazılmıştır. Divan edebiyatında nesir yani düz yazı 3 ana başlıkta toplanır. Bunlardan birincisi sade nesir, ikincisi orta nesir, üçüncüsü de süslü nesirdir. Şimdi bu nesir çeşitlerinin ayrıntılarını birlikte inceleyelim. Sade nesir, halkı bilgilendirmek için yalın, sanatsız bir dille yazılan yapıtlardan oluşur. Genel olarak tefsir ve hadis kitapları din ve tasavvuf konularında yazılanlarla tarih, menakıbname yani büyük zatların, evliyaların hayatları, destan niteliği taşıyan yapıtlar bu türdendir. Mercimek Ahmet'in Farsçadan çevirdiği didaktik özellikler taşıyan Kabusname adlı eser Sade Nesr'in başarılı bir örneğidir. Değerli arkadaşlar, Sade Nesir daha çok halka hitap etmek amacıyla değişik türlerde, içerik olarak değişik türlerde kullanılan bir nesir çeşididir. Bu nesrin başarılı örneklerinden birini Kabusname adlı eseriyle Mercimek Ahmet vermiştir. Bir başka nesir çeşidi orta nesir. Günlük konuşma dilinden ayrılmış, zaman zaman süslü nesrin niteliklerini taşımakla beraber anlatılmak isteneni anlaşılır bir şekilde ortaya koyan nesirdir. Değerli arkadaşlar, sade nesirle orta nesir arasında fark, orta nesirde zaman zaman süslü sanatlı söyleyişlerin de ön planda olmasıdır. Ancak bu nesir de halka hitap eden bir nesirdir. Öğretici bir amacı olan bilim ve kültür konularında yazılmış yapıtların çoğu orta nesir niteliğini taşır. Orta nesir, bilgi verme amaçlı, açıklayıcı bilgiler içeren bir nesir çeşididir. Divan edebiyatının hemen hemen bütün klasik yazarlarının yazdığı bir türdür orta nesir. Belirgin özellikleri söz ve anlam oyunlarından kaçınılmış ve içeriğin ön planda tutulmuş olması gözetilmiştir. Özellikle tarih, gezi, coğrafya ve din kitapları bu türde yazılmıştır. Değerli arkadaşlar, bir başka nesir çeşidi süslü nesir. Şimdi süslü nesirle ilgili özelliklere bakalım. Süslü nesir, Hüner ve marifet göstermek amacıyla kaleme alınan eserlerdir. Bu türe genellikle medrese öğrenimi görmüş, Osmanlıcayı iyi bilen yazarlar yönelmiştir. Sevgili öğrenciler, süslü nesirde içerikten ziyade yazarın, sanatçının daha çok bir takım söz sanatlarını kullanarak kendi yeteneğini, marifetini, yetkinliğini göstermek amacıyla kaleme aldığı eserlerden oluşan bir nesir çeşididir süslü nesir. Çok uzun cümlelerin bol söz ve anlam oyunlarının göze çarptığı bu türün en belirgin örneklerini Veysi ve Nergisi vermiştir. Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü, secilerin kullanıldığı söz ve anlam sanatlarıyla dolu, bağlaçlarla uzayıp giden cümlelerle örülmüş güç anlaşılır bir nesirdir süslü nesir. Değerli arkadaşlar, süslü nesirde sanatçılar yeteneklerini ortaya koyarken bir takım söz sanatlarından da yararlanmışlardır. Söz sanatları içerisinde seci sanatı nesirde kullanılan bir söz sanatıdır. Özellikle süslü nesir yazarları seci sanatına başvurmuşlardır. Ne demek seci sanatı, söz sanatı? Hatırlayalım. Seci, düz yazıda sözcüklerin kendi aralarında kafiyeli bir biçimde ortaya konulmasıdır. Örneğin, ilahi iman verdin daim eyle, ihsan verdin kaim eyle şeklinde devam eden ifadelerde iman, ihsan, daim, kaim gibi sözcükler düz yazıda, nesirde kendi aralarında kafiyelenmiştir. Bu tür özellikler içeren söz sanatlarına seci sanatı adı verilir. Divan edebiyatında süslü nesir türünün karşılığı olarak inşa sözü kullanılır. Değerli arkadaşlar, burada önemli bir ayrıntı var. Divan nesrinde süslü nesir için inşa adı verilmektedir. Yani süslü nesir eşittir inşa. Süslü nesrin ilk örneğini Tazarruname adlı eseriyle Sinan Paşa kaleme almıştır. Değerli arkadaşlar, Sinan Paşa Divan Nesri'nin önde gelen bir sanatçısıdır. Onun öne çıkan eseri Tazarruname adını taşımaktadır. Tazarruname ile ilgili bir bölüm var burada, bakın.
Ey gözlerin nuru, gönüllerin süruru, başımızın tacı, ehli dilin miracı, gönül hanesinin ziyası, dil hastasının şifası şeklinde tazarruname yani yakarış, yalvarma anlamlarına gelir tazarru. Burada görüldüğü gibi süslü nesir örneğidir ve seci sanatının kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın, nuru, süruru, tacı, miracı, ziyası, şifası gibi sözcükler kendi aralarında kafiyelenmiştir ve burada bir seci sanatı meydana gelmiştir. Divan edebiyatında nesir ya da düz yazı biçimleri nelerdir? Hemen onlara bakalım. Tarih, vakayiname. Tarih, geçmişteki belli bir dönemi anlatan resmi olmayan yapıtlardır. Vakayiname ise Osmanlı Devleti'nin resmi tarihidir. Sevgili öğrenciler, Osmanlı Devleti'nin resmi tarihini yansıtan eserler vakayiname olarak isimlendirilir. Tarih yazarına müverrih, vakayiname yazarına da vakanüvis adı verilir değerli arkadaşlar. Tarihle ilgili yazan kişilere müverrih adı, vakayiname yazarlarına da vakanüvis adı veriliyor gördüğünüz gibi. Silahtar Mehmet Ağa'nın tarih, Naima'nın Naima tarihi, Peçevi'nin Peçevi tarihi bu türün başarılı örnekleri arasında yer alır. Tarih ve vakayiname olarak isimlendirilen bu eserler. Bir başka düz yazı biçimi tezkire değerli arkadaşlar. Tezkire, ünlü kişilerin yaşam öykülerinin toplandığı yapıtlardır. Biyografinin divan edebiyatındaki karşılığıdır. Değerli arkadaşlar, biyografi türünün divan edebiyatında karşılığı tezkire olarak geçer. Batıdan alınan Tanzimat edebiyatıyla edebiyatımıza geçen biyografi türünün karşılığı divan edebiyatında tezkiredir. Tezkirenin ilk örneğini de Ali Şir Nevai Mecalisün Nefais adlı eseriyle ortaya koymuştur. Bu alanda evliyaların gerçek ya da efsaneleştirilmiş yaşam öyküleriyle kerametlerini anlatan yapıtlar da ortaya konmuştur.
Sinan Paşa'nın Tezkiretül Evliya adlı yapıtı, evliyaların yaşamlarının yer aldığı bir tezkiredir. Değerli arkadaşlar, Sinan Paşa, Ali Şir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eserinden söz etmiştik. Burada ilk tezkire örneği olarak. Sinan Paşa'nın da evliyaların, büyük zatların hayat hikayelerini kaleme aldığı Tezkiretül Evliya adlı eseri vardır. Yine edebiyatımızda Heşt Behişt Sehibey, Gülşeni Şuara, Tezkiretü Şuara, Meşair-ü Şuara, bu tezkireler Sehibey, Ahdi, Latifi, Aşık Çelebi tarafından sırasıyla yazılmıştır. Bu eserler de değerli arkadaşlar tezkire türünde kaleme alınmıştır. Divan edebiyatında bir başka düz yazı biçimi seyahatnamedir. Seyahatname deyince edebiyatımızda akla ilk gelen isim de Evliya Çelebi'dir. Yazarların gezip gördükleri yerlerden edindikleri izlenim ve bilgileri aktardıkları eserlerdir. Amaç gezilen yerlerin doğal güzelliklerini, toplumsal yaşamlarını, gelenek ve göreneklerini tanıtmaktır. Sevgili öğrenciler, gezi yazıları, seyahatname divan edebiyatında bu şekilde isimlendirilir. Divan edebiyatında da öğretici metinler arasında yer alan gezi yazıları seyahatname adı altında eser olarak ortaya konmuştur. Seyahatnameler de bir tür öğretici metindir. Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eseri bu türün en önemli örnekleri arasındadır. Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı yapıtı hem bir seyahatname hem de anı türündedir. Değerli arkadaşlar, Seydi Ali Reis'in yazmış olduğu Miratül Memalik, memleket aynası anlamına gelen bu eser denizcilikle ilgili bilgileri de içerir. Denizlerde geçen hayatı da anlatması yönüyle anı türünde kaleme alınmış aynı zamanda bir eserdir. Babürname, Babür Şah'ın anı türünün ağır bastığı gezi yazısı özelliği de gösteren bir yapıtıdır. Değerli arkadaşlar, Evliya Çelebi'nin ünlü seyahatnamesinden bir bölümü inceleyelim. Evliya Çelebi kendine özgü anlatımıyla özellikle abartılı bir söyleyişle kaleme almıştır seyahatnamesini. Bir örnek olarak inceleyelim. Kilis tanıtılmakta. Halep eyaletinde Sancaktar 30 Camisi'nden en güzeli Canbolat Camisi, padişahlara özgü bir camidir şeklinde görüldüğü gibi Kilis'i anlatan, Kilis şehrini tanıtan bu içerikte bir yazıyı görüyoruz seyahatnameden. Bir başka divan edebiyatı düz yazı biçimi sefaretname adını taşır arkadaşlar. Sefaretnameler Osmanlı elçilerinin bulundukları ülkelere ait bilgileri ve izlenimleri içeren ve gezi yazısını içeren, gezi yazısı türüne benzeyen yapıtlardır. Sefaretname Osmanlı elçileriyle ilgili olan eserlere, onların izlenimlerine yer veren eserlerdir demiştik. Zaten değerli arkadaşlar, sefir, sefirlik, büyükelçi, elçilik anlamlarına da gelmektedir. Siyasal bir görevle yurt dışına gönderilen elçilerin ya da bunların yanlarında bulunanların gittikleri yerin durumuna ve özelliklerine ilişkin izlenimlerini, görüşlerini, olayları anlattıkları eserleridir. Bu konuda öne çıkan 28 Çelebi Mehmet'in Paris Sefaretnamesi adlı eseri başarılı bir örnektir. 28 Çelebi Mehmet sefir olarak Paris'e atanmış. Burada burayla ilgili izlenimlerini Paris Sefaretnamesi adıyla eserine yansıtmıştır. Bir başka düz yazı biçimi siyasetname değerli arkadaşlar. Siyasetname devlet adamlarına yöneticilikle ilgili bilgiler veren edebi yapıtlardır. Genellikle hükümdarlar için kaleme alınmış olan bu yapıtlarda devlet yöneticilerinin sahip olması gereken nitelikler, saltanatın koşulları ve kuralları anlatılır. Ayrıca ideal bir devlet örgütünün nasıl olması gerektiği belirtilir. Kötü yönetimlerin zararlı sonuçları açıklanarak yöneticiler uyarılır. Değerli arkadaşlar, siyasetnameler günün şartları içerisinde ele alındığında özellikle ülkeyi yöneten padişahlara, hükümdarlara, yöneticilere hitap eden eserlerdir. Burada iyi bir devlet adamı olmanın özellikleri, nitelikleri nelerdir? İyi bir devlet adamı nasıl davranmalıdır gibi bilgilere yer verilmekte, edebi bir içerik taşımaktadır bu tür eserler. Edebiyatımızda bu türün ilk örneği Yusuf Has Hacib'in Mesnevi tarzındaki Kutadgu Bilig adlı eseridir. Ayrıca Nizamül Mülk'ün Siyasetname, Lütfi Paşa'nın Asafname adlı eserleri siyasetname tarzında yazılan önemli eserlerdir.
Bir başka kavram münşeat. Ne demek münşeat? Mektuplardan veya çeşitli konulardaki süslü nesir örneği olan düz yazılardan oluşan yapıtlardır. Değerli arkadaşlar, münşeat mektup türünde olabildiği gibi değişik türleri de içeren ve bunlardan oluşan eserlere verilen isimdir münşeat. Nabi'nin özel resmi mektuplarından ve değişik yazılarından oluşan Münşeat adlı eseri bu türün başarılı örnekleri arasında yer alır. Bir başkası Surname'dir. Şehzadelerin sünnet, kadın sultanların da evlilik törenlerinin anlatıldığı eserlerdir. Bu eserler yazıldığı dönemin toplumsal yaşamına ilişkin bilgiler de verdiği için tarihi bir özellik taşır. Değerli arkadaşlar, surnamelerde belgesel nitelikte özelliklerde söz konusudur. Çünkü bu törenlerin yapıldığı döneme ait özelliklerin anlatıldığı, dönemsel bilgilerin verildiği eserlerdir. Bu eserler surnameler. Şehrengiz, bir şehrin güzelliklerinin anlatıldığı yapıtlardır. Bu yapıtlarda şehirle ilgili bilgiler verildikten sonra o şehre övgüler düzülür. Sevgili arkadaşlar, Şehrengiz yine divan edebiyatında bazı sanatçıların kaleme aldığı, yaşadıkları şehirle ilgili ayrıntılara, bireysel duygularına, görüşlerine yer verdikleri eserlere, Osmanlı dönemini özellikle içeren bu tür eserlere Şehrengiz adı verilir. Bir başka divan edebiyatındaki düz yazı biçimi siyer. Ne demek? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatan eserlerdir. Bu eserlerde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelişi, peygamberliği, miraç olayı, hicret olayı, savaşları, mucizeleri ve vefatı derin bir heyecanla dile getirilir. Değerli arkadaşlar, Siyer adı verilen kitaplarda tamamen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı, savaşları, dünyaya gelişiyle ilgili mucizeler ve bu süreç edebi bir dille anlatılır. Bu özellikleri içeren, yani siyer türünün en başarılı örneklerinden birini Erzurumlu Dariri Siretün Nebi adlı eseriyle ortaya koymuştur.
Değerli arkadaşlar, gazavatname nedir? Savaşların, kahramanlıkların, zaferlerin anlatıldığı yapıtlardır. Arap edebiyatında magazi diye bilinir. Türk edebiyatında ilk gazavatname örnekleri 15. yüzyılda yazılmaya başlanmıştır. Kaşifi'nin Gazaname-i Rum adlı eseri gazavatname türünün başarılı örnekleri arasında yer alır. Batı edebiyatında edebi akımlar olduğu gibi divan edebiyatında da bir takım edebi akımlar vardır. Hemen onları inceleyelim. Birinci olarak Türki Basit, Basit Türkçe akımı. 16. yüzyılda etkili olan bu akımın temsilcileri aruz ölçüsünü ve divan şiiri biçimlerini kullanmakla birlikte bütünüyle öz Türkçe denilebilecek şiirler yazmışlardır. Mazmunlar yerine halk dilindeki mecazları, deyimleri ve atasözlerini kullanmışlardır. Değerli arkadaşlar, Türki Basit, Basit Türkçe akımında o dönemdeki şairler divan edebiyatı nazım şekillerini kullanarak Farsça ya da Arapça sözcüklerin dışında tamamen Türkçe kelimelerden oluşan bir takım söz kalıpları yerine de halk edebiyatında yer alan ve halkın özelliklerini, inanışlarını yansıtan eserler kaleme almaya çalışmışlardır. Buna Türki Basiti akımı denmektedir. Yabancı sözcükler kullanmadan salt Türkçe şiirler yazılabileceğini de kanıtlamayı amaçlayan bu eğilim dönemin önemli şairlerince benimsenmemiş ve yaygınlık kazanmamıştır. Değerli arkadaşlar, divan edebiyatında Türki Basiti akımı dönemin önemli şairleri tarafından benimsenmediği için bir bakıma devam etmemiştir. Ancak temsilcileri arasında şunları sayabiliriz. Tatavlalı Mahremi, Aydınlı Visali, Edirneli Nazmi, Türki Basit akımının önde gelen isimleridir. Bir başka akım mahallileşme, yerleşme akımı. Bu akımda divan şiirinde İstanbul şivesine ve İstanbul tabiatına daha fazla yaklaşma amacı güdülmüştür. Bu akımla birlikte özellikle halkın konuşma dilinden bazı unsurlar şiire girmiştir. Atasözlerinin ve deyimlerinin kullanılmasına ağırlık verilmiştir. Dil son derece sadedir. Arapça ve Farsça sözcüklerin kullanımı çok azdır. Sevgili öğrenciler, mahallileşme akımında İstanbul ön plana çıkarılmış, yerel bir söyleyişle eserler kaleme alınmış, halkın anlayabileceği sade bir dil kullanılmıştır.
Mahalleşme akımının en önemli temsilcisi, başarılı temsilcisi Nedim'dir. Bunun yanında Baki, Enderunlu Vasıf da mahalleşme akımının yine öne çıkan isimleridir. Bir başka divan edebiyatında akım Sebki Hindi, Hint tarzı akımıdır. 17. yüzyılda Hindistan'a seyahat eden İran şairlerinin açtıkları bir şiir akımıdır. Bu akımın divan şiirine getirdiği yenilikler şunlardır. Söz oyunları yerine anlam derinlikleri ve anlam oyunları koymak, açık ve düz söyleyişi bırakıp mecazlarla yüklü, kapalı ve güç anlaşılır bir söyleyiş oluşturmak, her dizede üstün bir iç musikisi ve ahenk sağlamak. Şeyh Galip bu akımın en başarılı temsilcisidir. Değerli arkadaşlar, Sebki Hindi akımı kapalı ve soyut anlamıyla musiki içeren sözcükleriyle Batı edebiyatındaki sembolizm akımını çağrıştırmaktadır. Başlıca temsilcileri bu akımın Neşati, Naili Kadim ve biraz önce söylediğimiz gibi Şeyh Galip'tir. Naili Kadim'i şöyle hatırlayalım. Şarkı türünün divan edebiyatında şarkı nazım biçiminin ilk örneğini veren şair olarak bilinir Naili Kadim.